Size gözleme tarif vereceğim. Peynirli, patatesli, kıymalı. Hangi çeşitlerden yaparsanız yapabilirsiniz yani. dört beş bardak un, maya, tuz, su. Sadece de yoğurdum. Bak buraya yoğurdum. Şimdi yapmaya başlıyorum. İçinin kıymalarını hazırladım. Orada bir soğan var. Patates var, kıyma var. Şurada peynir, karabiber, maydanoz. Bunun içine çık maydanoz. Şimdi etmeye başlıyorum. Mayalı hamur bu. Şey değil. Hani çevirmiş. Şöyle göster işte. Patates, kıyma, soğan, baharatlardan karabiber, kırmızı biber. Böyle. Tamam. Çek. Yeter. Adam diyor ki el diye eline mi sürüyorsun? Böyle. Biraz da böyle. Heh. Bu haşhaşlısı. Bazlama türü gibi işte. Şöyle değil mi üstüne koyayım.
Ağlıyor.
Ağlıyor ya.
Tamam. O. Şuraya otur da şuraya atayım, üstümden çekiveririz. Hı. Hı. Anladın mı? Hı.
Yapanlara afiyet olsun. Gözlemelerimiz hazır. Katmerimiz hazır.
Afiyetle yiyin. Katmer değil, gözleme.
Gözlememiz mayalı gözlemelerimiz hazır.
Mayalı gözleme. Hı.
Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Şunları yıka.